Dolgular, dolgulardan kastımız yüz dolguları. Günümüzde çoğu farklı dolgular olsa da %90'ı kullanılan dolguların hyaluronik asit bazlı dolgulardır. Hyaluronik asit nedir? İnsan vücudunda olan, dokular arasında bulunan bir maddedir. Çok değerli bir maddedir çünkü su çeker, oraların daha canlı, daha kıvamlı durmasını sağlayan bir maddedir. Bu madde teknolojik olarak hazırlanır ve enjektörler halinde uygulama için sunulur. Yani basit enjeksiyonlarla uygulanan, kişinin güzelleşmesinde ya da gençleşmesinde kullanılan maddelerdir. Dolgular niçin kullanılır? Ne amaçla kullanılır? Dolgular, hyaluronik asit dolgular, hyaluronik asit yapı taşı olan ancak bu hyaluronik asitlerin birbirine farklı şekilde çapraz bağlanmalarıyla farklı molekül ve kıvamda elde edilen maddelerdir. Yani her dolgu markasının birçok marka var ama farklı kıvamda dolguları var. Basitçe anlatmak istersek inceden daha koyu, daha kalın kıvamlı dolgu giden dolgular mevcut. Bu neyi değiştiriyor? Uygulanacağı yeri ve etki süresini değiştiriyor. Özellikle gençleştirmek için kullandığımız ince dolgular, yani ince kırışıklıkların içine, yüzeyel kırışıklıkların içine daha ince dolgular uyguluyoruz. Ya da göz altlarına gibi hassas yerlere daha ince dolgular uyguluyoruz. Bu dolgular daha ince kıvamlıdır ve etki süresi genellikle 6-8 ay yapılan yere göre değişir. Etki süresi biraz daha kısadır. Diğer bir dolgular ise güzelleştirme için kullanıyoruz. Nedir? Bunlar hacim verirler. Elmacık kemiklerini belirginleştirme, çene ucunu belirginleştirme, jawline dediğimiz çene hattı oluşturma gibi bu tarz dolgular ya da alnı yuvarlaklaştırma, bunlar daha hacimli dolgulardır. Bu dolguların etki süresi daha uzundur. Ortalama 15-18 ayı bulur. Bazı insanlarda yapılan yere göre daha uzun dayanabilir. Bunlar daha hacimli dolgulardır. Bunlar hacim vererek güzelleştirme amaçlı kullanılır. Bir de bunların arasında bulunan, yani ne çok ince ne çok kalın, orta farklı kıvamlı dolgular vardır. Bunlar ihtiyaca göre bazen çizgilerin içine, bazen hacim verme amaçlı çeşitli noktalarda uygulanabilir.